Merhaba arkadaşlar. Bugün Rafadan Tayfa Çekim Hatası göstereceğim arkadaşlar. Daha önce çekmemiş de olabilirim.
Niye çıktın İlk yardım.
Gerçi benim de belki aklımda kalır. Evet arkadaşlar. Şimdi şimdi şöyle
Afişleri asıp mahalleye duyururuz.
O zaman biraz ısınalım.
hızlandıralım.
Zımbacı Hayri adını duymadın galiba.
Zımba mı? Hayırdır hayır. Yoksa kırtasiye işine mi girdin?
Ama bile incindi o kadar. Buldum. Hemen ekmek alıp gelelim.
Başladın yine. Burada acil bir durum var.
İncinen yeri ekmekle sararsak. Bak işte yine dediğime geldiniz.
Hayri.
Durun durun. Ben bir yol buldum galiba.
Evin sırası mı şimdi? Daha dükkandan buz alacağız.
O ayağı ekmekle sarmadan şuradan şuraya gitmem.
Bırak inadı, buz saracağız.
Ekmek.
Evet arkadaşlar.
Abi sanıp Mert'in ayağına çarpıverdi. Sonra Kamil aldı eline sazı. Yok ilk yardım, yok buz derken.
Basri amca bir şey mi oldu?
Hah, tam zamanında evlat. Gel şunu bir okuyuver hadi. Mübarek sanki karınca yazısıyla yazmışlar.
Aa, o ne ki?
Meşhur turnuvanın afişi işte. Ya.
Evet şimdi. Arkadaşlar. Heh.
Hayret, gerçekten okunmuyor.
Onca afişi boşuna astım.
Evet arkadaşlar, şuradaki şeyle e, botla e, <clears throat> değnek küçülüyor.
Ne yapayım? Elektrikler kesilince mum ışığında bu kadar oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz daha küçüldü. O arkadaşlar bakın. Şurada bot e, havaya kalktı. Bye.